Merhabalar, Helen'in Astroloji Dünyası'na hoş geldiniz. 21 Mart 2019 yılın ekinoksunu da barındıran gerçekten önemli bir dolunay bizleri bekliyor olacak. Sabah saatlerinde 04.42-43 sularında Terazi burcunun 0 derecesinde bir dolunay yaşayacağız. Tam karşısında da güneş o gün Koç'a geçmiş oluyor. Tüm Koç burçlarını şimdiden doğum gününü kutlarım. Yeni bir astroloji yılı bizler için ve aynı zamanda baharı kutluyoruz. Baharın gerçek anlamda 21 Mart'ta geldiğini göz önünde bulundursak ekinoks olduğu da için. O yüzden gerçekten ciddi etkileri barındıran bir dolunay yaşayacağız. Terazi burcu biliyorsunuz astrolojideki 7. burçtur. İlişkileri, adaleti, hak, mahkeme, içimizdeki bu adalet duygusunu, ilişkiler bakış açımızı, aşkı yaşama şeklimizi, alışverişteki estetik, güzellik bunları anlatır Terazi burcu. 0 derecede o öncü burçta oluyor olması özellikle Ekinoksla birlikte 2019'un ilk 3 ay boyunca, yani 21 Mart'tan itibaren 3 ay boyunca hayatımızda gözle görünür olacak olayları meydana getiriyor. Yani ilişkiler ön planda olacak. Özellikle sosyal ilişkiler, hümanizm, insana ait konular daha çok ön plana çıkacak. Neden dersiniz? Çünkü anın haritasında Kova burcu yükseliyor 2 derece olarak. Venüs de Kova burcunda olduğu için daha çok hümanizmi, insan haklarını konuşuyor olacağız. Hak, adalet duygumuz daha çok öne çıkıyor olacak ve insanlık adına, toplum adına, sosyal kulüpler, dernekler adına neler yapabiliriz, ne gibi bir gelişmeler olabilir toplumda, bunları daha çok işitiyor olacağız aslında ve 3 ay dediğim gibi bu tema ön planda olacak. Öncü bir burçta gerçekleştiği için astrolojide yer alan 4 tane öncü burç, Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçları ve özellikle de ilk 10 günlük, yani ilk 10 günlük dekanda doğanlar daha çok etkiyi alıyor olacaklar bu dolunayda. Eğer bireysel doğum haritanızda Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlak burçlarının 0 ila 5 derecesinde bireysel iç gezegeniniz varsa Merkür, Güneş, Ay, Venüs, Mars gibi, Satürn gibi etkilerini çok daha fazla hayatınızda gözlemleyebilirsiniz, öyle söyleyeyim. Neleri konuşuyor olacağız? İlişkiler dediğim gibi ön planda olacak. Her türlü ikili ilişki, sadece aşk ilişkisi değil. Müdürümüzle, yöneticimizle, anne babamızla, kardeşlerimizle, yakın arkadaşlarımızla, uzak akrabalarımızla olan her türlü ilişkiyi barındıran bir dolunay yaşayacağız. Etkilerini dediğim gibi hissetmeye başladık aslında. Dolunaydan sonra da bir 5 gün oldukça yoğun olacak. Özellikle bu hafta gergin olmak, çünkü dolunaylarda biliyorsunuz hormonal olarak da sinirsel olarak da biraz daha gergin oluyoruz. O açıdan Venüs-Mars karesi de olduğu için bu dolunayda kadın erkek ilişkilerinde rekabetçi bir tutum sergilemek, laf dalaşlarına girmek, Yersiz yere gerginliklerin oluşması, özellikle karşı cinsle aramızdaki diyaloglarda hani bunlar yaşanabilir. Böyle bir handikapı var. Onun dışında Mars-Venüs karesi cinsel istek, tutku, mutlu bir beraberlik, hani bunun için daha çok bir araya gelme çabasını da anlatır. Hangi açıdan baktığınıza ve hayatınıza hangi açıdan aldığınıza göre değişiyor. Rekabetçi olup ilişkinizi gereksiz bir boyuta getirip gerginleştirebilirsiniz ve akabinde de bitirebilirsiniz. Ya da Mars-Venüs'ün verdiği o tutku ve aşkı ortaya çıkararak ilişkinizi daha da kuvvetlendirebilirsiniz. O açıdan astroloji aslında nasıl bakmamız gerektiğini ve nasıl kullanmamız gerektiğini burada bize anlatıyor. Biraz detaylara girelim. Dediğim gibi rekabetçi ve kışkırtıcı, zaman zaman da motive edici bir enerjidir bu Mars ve Venüs'ün. Çünkü anın haritasında Kova yükseliyor. Kova da Venüs'te, Venüs Kova burcunda. Biliyorsunuz Terazi burcunun yöneticisi Venüs'tür. Venüs de Mars'ta olduğu için yani karşılıklı ağırlama gibi bir durum var. Dolayısıyla hani Mars, Venüs, kadın, erkek ilişkiler o yüzden daha çok ön plana çıkıyor olacak. Burada biraz daha buna vurgu yapıyor bu dolunay. Aynı zamanda Güneş'in yanında bir Kiron var. Güneş-Kiron kavuşumu. Kiron bir asteroiddir. Herkesin, hepimizin bireysel doğum haritasında farklı burç ve evlerde yer almaktadır. Var olan yaralarımız, yani başarılı olmak isteyip de başarılı olamadığımız ama o konuda bir sürü fikir verdiğimiz konuları da anlatır. Özellikle 7. evdeyse Kiron'unuz, ilişkiler ve evlilik hakkında bir sürü öngörünüz vardır. Bir sürü şeyi biliyorsunuzdur ama kendi ilişkinizde dikiş tutturamıyorsunuzdur. Yani yaralı şifacıdır. Terzi kendi söküğünü dikemez gibi bir durumdur aslında. Burada Koç burcunda yer alıyor olması, ben diyebilmek, kendini ispat edebilmek, hayat kavgasında daha ön plana çıkmak, haklarını korumak, toplumda hakkını yedirmemek ve hani yaşam kaidesi ve yaşam savaşını sürdürmek adına Kiron Koç'ta Güneş'le kavuştuğu için ve buna da Ay Dolunay'da hani aydınlattığı için ben diyebilmek, öne çıkabilmek, hayat kavgamızı vermek ve haklarımızı savunmak adına haritamızda Kiron neredeyse ve aslında bu dolunayda da yaralarımızla yüzleşmek ve şifalanmak adına ilişkiler bize yol gösterici olacak. Asıl tema bu. Karşımızdaki kişi yara aldığımız konuları bize gösterecek. Bize aslında aynalık yapacak. Hani neyin üstünü örttük, hangi konuda yaralıyız, hangi konuda iyileşmemiz gerekiyor. Hani neleri düzeltirsek hayatımız daha iyi gider. Üstünü örttüğümüz ne varsa aslında bu dolunay ona aynalık ediyor olacak. Bir yönden sancılı, hani bu eksik ve beceremediğimiz, yani eksik hissettiğimiz alanlarda şifalanmak ve o yönümüzü keşfetmek biraz zorlayıcı olabilir. Görmezden gelmek isteyebiliriz, korkabiliriz aslında.
Ama bunun üzerine gidip kendimizi iyileştirirsek, yaralarımızı tedavi edebilirsek, özellikle de ilişkilerdeki bakış açımızı ve onu şifalandırabilirsek gerçekten çok besleyici bir dolunay. Çünkü Jüpiter'in Venüs'te çok güzel bir açısı var. Yani ilişkiler adına zaten destekliyor bu dolunay bizi. Hani burada daha adaletli, daha böyle hakkaniyetli, onun dışında daha etik davranmaya aslında biraz da itiyor bu dolunay bizi. Öyle söyleyeyim. Uranüs'ün 0 dereceyle Ay'a bir 150'lik bir açısı var. Yani ilişkilerde fark etmediğimiz, bilmediğimiz bir pasif agresiflik ve belirsizlik aslında bizi birazcık gerebilir. Hani belirsiz olan bir durum. Haritanızda Uranüs neredeyse, Uranüs 0 derece boğada, bireysel doğum haritanızda neredeyse oralardan bir pasif, bir agresyon, bir belirsizliğin neden olduğu bir gerginlik hissedebilirsiniz ve bunu duygularınızda daha böyle kırıcı gibi ama sebebini bilmediğiniz bir gerginlikle ifade edebilirsiniz. Özellikle bu hafta Perşembe ve Cuma günleri özellikle çok etkin olacak. Çarşamba da aslında etkisini biraz hissettirmeye başlıyor. Hani oralarda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Eğer siz onu bilirseniz nerede Uranüs'ünüz, hani oralarda daha şifalandırıcı ve daha böyle yapıcı bir şekilde davranarak ilişkilerinizi kurtarabilirsiniz. İş ile olan ilişkileriniz özellikle. Onları şifalandırabilirsiniz. Çünkü burada hani bunu yapmamızı istiyor bu dolunay. Onun dışında Merkür'le Neptün'ün bir kavuşum açısı var. Özellikle bu hafta dediğim gibi Perşembe, Cuma, 20-21 Mart daha ziyade hayatımızda daha çok dalgınlık, baş ağrıları, migren sancıları, unutkanlık, koyduğumuz bir şeyin yerini bulamamak, böyle bir kafamızı bir türlü toplayıp işlere konsantre olamamak gibi durumlar yaşanabilir. O yüzden dikkatli olalım. Çünkü iki tane de sabit yıldız var burada etki eden. Scheat yıldızı ile Markeb yıldızı aslında sabit yıldızları. O açıdan hani biraz daha dikkatli olalım. Eğer bu hafta dediğim gibi baş ağrılarınız artarsa ve bu tarz dalgınlıklar, unutkanlıklar yaşarsanız bilin ki dolunayın etkilerinden ve bilin ki Neptün'le Merkür'ün kavuşum açısından. Zaten Merkür şu anda retro, bir de Neptün'le beraber kavuşunca yani birçok şeyin yerini bulamamak, dalgın olmak, yanlış yere imza atmak, aman dikkat edin. Yani farkında olmadan gidip bir teknolojik alet satın almak, bunlar yaşanabilir. Hani buna biraz daha dikkat edelim. Seyahatleriniz varsa kaçırmayın, uçakları iki kere kontrol edin. <laughs> Böyle bir dalgınlık da söz konusu olabilir. Onun dışında Mars'la Satürn'ün, özür dilerim, Mars'la Plüton'un çok güzel bir 120'liği var. Yani sağlam karar alırsanız, ayakları yere basan hayallerinizi hayata geçirmek için adım atarsanız burada Plüto sizi destekliyor ve neden olmasın, yık, dök, yap ama gerçekten altyapısı varsa demek istiyor. Bu açıdan güzel bir açı değerlendirilebilir. Çünkü toprak gruplarında da olduğu için altyapısı olan kararlarımız bizim kalıcı ve uzun ömürlü olacağını anlatmaya çalışıyor burada.
Onun dışında dediğim gibi Jüpiter'le Venüs'ün çok güzel bir açısı var. Bu da değerlendirilebilir. İlişkilerde daha kalıcı. Yani bu dönem aslında biraz daha flörtöz olabiliriz bekar olanlar için. Ama dediğim gibi Merkür de retroda olduğu için karşınıza çok egzantrik kişiler çıkabilir ama bu ilişkiler çok uzun ömürlü olmayabilir. Retro bittiğinde onlar hayatınızdan gidebilir. Ama sorunlu, sıkıntılı bir ilişkiniz varsa ve bunu devam ettirmek istiyorsanız dilinize, sinirlerinize çok hakim olmanız gerekiyor. Bunu yapılandırıcı bir şekilde konuşarak karşı tarafla çözebilirsiniz veya bıktım artık deyip ayrılabilirsiniz. Çünkü dolunay netlik kazanma anıdır. Hani buna da sebebiyet verir. Ama dediğim gibi Merkür Retro'da olduğu için ne istediğinize çok iyi karar verin. Ağzınızdan çıkanları tutamayabilirsiniz. Retro bittikten sonra da pişman olabilirsiniz. Böyle bir handikap var. Bunu çözmeye çalışın derim. Onun dışında ekonomik durumlarda bir netleşme, borç alacak dengesinin ortaya çıkması, neyi nerede biriktiriyoruz, nereye harcıyoruz, ne kadar birikim yapmamız gerekiyor gibi konuları daha çok netleştiriyoruz bu hafta. Aynı zamanda parayla olan ilişkiyi de anlatır çünkü. Finansta nasıl, alışverişte nasıl tutum sergilediğimizi de anlatır Venüs. Dolayısıyla Kova burcunda da olduğu için daha böyle marjinal fikirlerle daha güzel bir bütçe yapmak, işte beklemediğimiz bir yerden yardım alarak gelirlerimizi sabitlemek veya arttırmak adına oturup çalışabiliriz. Çünkü Markep sabit yıldızı daha derin çalışmayı, hani bir şeyi kafaya taktığımızda ona odaklanıp daha da böyle derinlemesine çalışıp çözümler ve fikirler üretmeyi de anlatır. Zaten kova yükseldiği için marjinal fikirler bulup düşünüp sıra dışı bir şekilde uygulamak neden olmasın diyorum. Onun dışında dediğim gibi hani Ekinoksla birlikte yaşandığı için bu dolunay 3 ay boyunca hayatımızda bu konuları bayağı bir konuşuyor olacağız. Etkin oluyor olacak. Burç bazında, yükselen burç bazında özellikle dinlemenizi tavsiye ediyorum yorumları. Şurada bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Çok anlatmak istemiyorum. Genel anlamıyla böyle ama burç bazında Helen'in Astroloji Dünyası blogumda uzun uzun burç bazında anlattım. Nasıl etkileniyoruz? Bu hafta bizi neler bekliyor? Ve dolunayın etkileri nasıl etkileyecek? Hepsini anlattım. Teker teker oradan okuyabilirsiniz blogumdan. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aşk kazansın, ilişkiler kazansın diyorum. Hoşça kalın.